Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası 25. bölümde neler olacak? Eğer sizler de bir Kalp Yarası fanıysanız kanalımı takip alarak beni mutlak izleyebilirsiniz. Kalp Yarası dizisi ile ilgili en son bilgi ve haberleri kanalımda anında ve ilk paylaşıyorum. Sizler de bir Kalp Yarası fanıysanız beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.